İşletmemize gelen Skoda Yeti bir altı T D I aracımızın müşterimiz tam sağ tam solda viraj dönüşlerde uğultu, ağlama problemiyle geldi. Daha önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi, e, bu sıkıntılardan dolayı şanzıman söküp dağıtan oluyor, işte şanzımanımızın içindeki diferansiyelden yapıyor diye düşünülüyor. Bu sıkıntımız şanzımanımızın içerisindeki yağın eksiklik durumundan, eskimiş durumundan dolayı yapıyor. Şimdi şanzıman yağımızı değiştirerek sıkıntımızı çözeceğiz. Evet, aracımızın şanzıman yağını aldık. Burada da gösterelim. iki litre yağ çıktı aracımızdan. Şimdi tam seviyesine üç litreye aracımızın yağını tamamlayıp testini yapacağız. Aracımızın şanzıman yağını değiştirdik. Şu anda aracımızı testteyiz. Video öncesinde de zaten sürüşümüzü yapmıştık. Aracımızda şu anda herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Sizin de bu gibi problemler, bu gibi sıkıntılar için Güngör Oto Servisimize bekleriz.